Bugün çok farklı gelişmeler yaşadığımız bir gün gerçekten. Tarihe geçecek, o belli. C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi. Böylece C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik görevden alındı. Yerine kayyum olarak Gürsel Tekin atandı. Gürsel Tekin, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakınlığıyla bilinen bir C H P'li malum. Şimdi C H P'den bu karara tepki var. Hem Özgür Çelik'in görevden alınması ayrı mesele. Yerine kayyum olarak Gürsel Tekin'in atanması C H P'de gerçekten ayrı bir tepki nedeni. Özgür Özel hemen açıklama yaptı. Gürsel Tekin'i ihraç ettik dedi ve bu kararı kesinlikle kabul etmiyoruz. Özgür Çelik görevinin başındadır dedi. Özgür Çelik de e, görevimin başındayım dedi. C H P bu karara uymaz dedi. Gürsel Tekin'den bir açıklama var. Gürsel Tekin ben C H P'liyim, C H P'nin çocuğuyum dedi. E, ben olmasaydım, e, kabul etmeseydim e, başkası gelse daha mı iyi olurdu mimalinde bir açıklama yaptı. Yani bu, e, bu kararı kabul etti kayyum olarak atanmayı. Fakat AK Parti'den de bir açıklama var. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bu kayyum kararı değil, yargı süreci devam ediyor dedi. Ama ne olursa olsun sonuçta bunun ismine ne koyarsanız koyun. Sonuçta bir kongre iptal edildi. C H P'nin kongresi ve Özgür Çelik görevden alındı. Yerine Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın bir isim Gürsel Tekin atandı kayyum olarak ya da ismine ne koyarsanız ve kendisi bunu kabul etti. Şimdi bu karar tabii piyasaları da korkuttu. Borsa İstanbul son günlerde çok iyi gidiyordu, e, talep de görüyordu ama sert düştü bu kararın ardından. E, yüzde beşin üzerinde bir e, satış geldi Borsa İstanbul'a. E, gerçekten e, çok kişinin canı yanmış gibi görünüyor Borsa İstanbul'da. Çünkü e, talep artmıştı, yükseliş eğilimindeydi, on bir bin puanı geçmişti. Yeni zirveler mi, yeni rekorlar mı geliyor diyorduk ama ardından bu karar çıktı ve sert bir düşüş gördü. Aslında bu kadar sert düşmesinin bir nedeni de bundan sonrasıyla ilgili beklentiler. Çünkü önümüzde şimdi bir de C H P kurultay davası var, Mutlak Butlan davası var. Orada da C H P kurultayı iptal edilebilir ve şu anda genel başkan olan Özgür Özel'in yerine Kemal Kılıçdaroğlu'nun kayyum olarak atanması biliyorsunuz sık sık gündeme gelmişti. Şimdi bu Gürsel Tekin kararının ardından AK Parti'ye yakın yazarlar bunu daha sık dillendirmeye, daha net bir şekilde söylemeye başladılar. Sosyal medyada da paylaşımlar yapıyorlar. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yolda olduğu, artık Özgür Özel yönetiminin C H P'de biteceği şeklinde yorumlar yapılıyor. Tabii borsa bir taraftan, yurt içinde piyasalar bunu da fiyatlıyor. Şimdi bundan sonra yine hareketli günler bekliyor bizi. Bunun ekonomiye de yansımaları hiç şüphesiz oldu zaten, olmaya da devam edecek.